Nasılsınız camiler? <laughs>
Orçun hoş geldin.
Hoş bulduk hacıcığım, hoş bulduk. Sergen nasılsın, iyisin? Allah'ım. Ay şu güzel. Allah dur gözlerime bir şey. Çok affedersiniz. Ya var ya, doktorun böyle parıldayan cisimlere karşı gözlüksüz bakmamamı söyledi yani. O yüzden takıyorum yani. Vallahi bak.
Bu yalaka yalaka tavırlarının biraz sonraki maymunluklarını örteceğini zannediyor salak.
Vallahi tebrik ediyorum. Bence Hülya'dan şimdiden yarım puan aldın. Biraz seni tanıyalım istersen.
Tabii, tabii. Adım Orçun Çolak. Yalnız arkadaşlarım bana Orço derler. İsmimin ve soy ismimin ilk iki harfi. Orço, iki O ile. Ha! Şimdi özel bir girişim kolejinde öğrenim görevlisi olarak çalışıyorum.
Öğrenim görevlisi derken?
Bilmiyor musun? Bildiğin öğrenim görevlisi işte ya. Allah Allah, bilmiyor, öğrenim görevlisi biliyor. Öğrencinin birazcık böyle şey hali. Şapşaplı hali. Ya, havalı havalı isim söyledim Hülya'cığım.
Öğretim görevlisi zannettim de bir anda inanamadım.
Yok hayır, öğrenciyim ben.
Öğrenim görevlisi yani salondakiler gibi, bütün salondaki seyircilerimiz gibi.
Evet. Evet, hepsi gibi öyle yani. Şimdi buradan böyle beni izlemeye gelen sınıf arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Özellikle de kız arkadaşım Alice'e.
Ay ne diyor bu manyak ya?
Kendisi birazcık utangaç bir kızdır. Kusura bakmayın, böyle kafasını falan saklıyor ama. Alice Calimero. Ha!
Biri indirsin şunu sahneden. Ben niye geldim ki buraya?
Sonralıkla da beni ekran başında izleyen tüm kamillere selam gönderiyorum.
Kamiller derken?
Kamiller işte ya. Oğlum yok mu kamiller ya? Öyle izleyici kamilleri onlar.
Ha, o zaman biz Kamilleri fazla bekletmeyelim istersen. Bir an önce şovuna geçelim.
Geçili. Çok güzel bir şey hazırladım ha. Şarkı söyleyeceğim. Hem de İngilizce hem de dans edeceğim. Tamam.
İngilizce söyleyeceksin.
Yes. I sing in the rain. Diri dit dit diri diri dit dit ha diri dit dit diri diri dit dit diri diri dit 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 du.
I sing in the rain, I sing in the rain, for half hour stay, half for honey, and the city fun. I sing in the rain, I run the sea, court down for the find the trying to find it, high, high, high. I'm singing in the rain, just rain, rain. Down run the da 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 pa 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 da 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 pa pa pam pa da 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 da. I see in the rain, I won't see da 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 da. Ne bakıyorsun? Daha dansı bitmedi, hiçbir şey yapmadım ben. Daha! Elimden!
Hep aynı şeyleri yapıyorsun.
Anlamadım. Sen de hep aynı şeyleri yapıyorsun.
Peki, bitti mi performans?
Bitti performans.
Hülya nasıl buldun?
Bastım ama şunu söylemek için bastım.
Beğendin.
Hı hı.
Uzun sürdü. Ama gerçekten başarılıydın.
Bitiriyordum işte, beklesin.
Gerçekten başarılıydın.
Seni yerim lan. Çok teşekkür ederim.
Evet, çok.
Çok mersi. Çok sağ ol.
Ben çok beğendim.
Ben de çok beğeniyorum sizi.
O kadar beğendi ki bastı işte.
Ha, ben çok uzun sürdü diye bastım.
Evet, sağ ol.
Anladım.
Ama bekleseydin 2 saniye daha bitiyordu. Final yapacaktım. In the rain diye alkışı da alacaktım ama beklemedim.
Yine yapabilirsin ya.
Ha.
Tabii.
I said in the rain.
Ulan Tilki, biraz fazla alkışlamadılar mı?
Boş versene oğlum, millet nezaketen alkışlıyor işte. Birazdan oylama yapılınca moraracak zaten. Asıl şov o zaman başlayacak, sen gör. İnşallah.
Millet fena değil de. Vallahi beklediğimden iyiydi.
Gayet başarılıydın. Kıyafetin çok başarılı.
Teşekkür ederim.
Şemsiyenin rengiyle uyumuş, çok başarılı.
Puantiyeli nasıl?
Çok hoş, çok hoş, çok gerçekten çok hoş.
Mersi.
Ben çok beğendim.
Peki Sergen?
Valla şöyle söyleyeyim, ilk bakışta tabii sahnede bir rahatlığın olduğu gerçek.
Adam biliyor, maldan anlıyor.
Ancak şöyle söyleyeyim, yani şovu çok orijinal bulmadım açık söyleyeyim.
Allah Allah.
Çünkü ya bu tür şovlar çok yapan oldu. Onu açık söyleyeyim yani.
Çok yaman oldu.
Evet.
Allah Allah, sen şuradan ne anlatsın bir?
Sergen'i fazla kızdırma istersen oy kullanacak biliyorsun.
Sana bak kurban olurum. Sergen abi benim. Oy kıyamam, yanaklarını ısırırım bak. Ben şaka yaptım ki. Az önce vallahi şaka yaptım. Yemin ederim bak, Allah seni inandırsın. Milano'daki amcam Milan teknik direktörüydü abi zamanlar. Ben çok baskı yaptım amcama. Dedim ki amcam dedim, Sergen dedim ne olur dedim alalım dedim takıma dedim ya. Ama laf dinlemedi ki. Kendisi Kayseri Spor'da çok iyi işler becerdi. Ondan bir şeyim yok. Ama birazcık daha böyle iyi olsaydı dört büyüklerde oynardın ha Sergen sen, yemin ederim.
Ben zaten dört büyüklerde oynadım Orçun.
Ay bak. Ya bak gördüm.
Onu da şaka yaptı, onu da şaka yaptı Orçun.
Bak nereden biliyorsun seni ağzını öpeyim.
Değil mi ya?
Oo, teşekkür ederim çok mersi.
Tabii.
Çok sağ ol. Ya öyle.
Çok şakacı.
Peki oylamaya geçelim mi?
Geçelim.
Geçelim.
Ben evet diyorum.
Allah be! Süpersin valla. Tabii seninle. Seninle. Senin.
Yıldız'la evet diyorum.
Süper. Tenis oynayalım mı gel?
Lan Hülya'ya bak, evet dedi. Herif o kadar yalakalık yaptı oğlum, evet diyecek tabii. Ne diyecek kadın, ayıp olmasın diye. Şimdi Sergen'le Acun hayır deyince elenecek zaten, merak etme sen.
Sergen?
Ben hayır diyorum.
Ben de sana girdim.
Evet, bana kaldı o zaman. Vallahi bilmiyorum neden ama.
Heyecan yaptım ama.
Peki salona soralım. Hayır diyenler. Evet diyenler. Salonu dinliyorum. Ben de evet diyorum. İki evet desin, ikinci tura yolluyoruz.
Allah be, süper be! Süper! Arkadaşlarım var benim, süper!
Bu ne ya? Sırf maymunluk reyting yapıyor diye elemediler herif abi.
Alem reyting olmuş lan.
İyi bir baktım ya! Ben sana bakın arkadaşlarım benim. Hadi öpeyim. Süper oldu be!
Hayrola, erken kalkıyorsunuz. Yan stüdyoda ilk oncan sizsiniz yarışması vardı, ona mı katılacaksınız?
Hadi lan naş.
Türkiye'nin eğitim markası Çözüm'ün sunduğu.